Bu videoda kamyon nasıl üretilir birlikte inceleyeceğiz. Burada kırk bir ton, yani aracın taşıma kapasitesini belirten, burada da dört yüz seksen beygir yani aracın gücünü belirten işaretlerimiz yer alıyor. Evet, şu anda aracın iç süsleme ve kabin montajı hattındaki işi bitti ve bir sonraki alana doğru gördüğünüz gibi otonom araçla gidiyor. Evet, şu anda şasemiz döndü. Montaj için hazır. Biz de oraya doğru geçelim yavaş yavaş. seksen beygirlik motoru da burada şasiyle birleşmek üzere, yani bir nevi nişan yapmak üzere, ardından da kabinle evlenip yoluna devam edecek. O güzel konuştum ha. <laughs> Dediğim gibi buradaki testin amacı aracın, yani kabinin içine su sızıyor mu sızmıyor mu bunun kontrolünü yapmak. Ee, şu an burada dediğim gibi yaklaşık beş dakikada beş ton suyla aracın sızdırmazlık kontrolleri yapılıyor. Ülkemizde kamyon, otobüs, orta boy hafif ticari araç gibi birçok aracın üretimi yapılıyor. Özellikle kamyon, çekici ismine artık ne derseniz bu alanda dünyanın en büyük iki markası Türkiye'de üretim yapıyor. İşte bugün buraya Türkiye'nin en büyük kamyon üretim merkezlerinden bir tanesi görmeye geldik. Baştan söyleyeyim, bu bir işbirliği videosu değil. Burada bir kamyonun doğuşuna şahit olacağız. Kamyon üretim süreçlerini birlikte göreceğiz ve sizlere göstereceğiz. Arkamda Alman Mercedes-Benz'in üç büyük kamyon üretim tesisinden birisi var. Burası Aksaray'da, yani Türkiye'nin tam göbeğinde. Aksaray'daki Mercedes-Benz Türk Kamyon Fabrikası'nda Actros ve Arocs'lar üretiliyor. bin dokuz yüz seksen altıda kurulan fabrikanın üretim bantlarından bugüne kadar üç yüz yetmiş binden fazla kamyon çıktı. Ve bugün bir tanesini, Arocs'u beraber üretip test edeceğiz. Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda kamyon nasıl üretilir birlikte inceleyeceğiz. Biz aslında bugün burada Mercedes-Benz'in inşaat grubu ürünlerinden bir tanesinin üretim sürecine dahil olacağız. Bu ürünün ismi Arocs kırk bir kırk sekiz olacak ve üretim tam şu an benim bulunduğum yerden başlayacak. Türker Bey bize üretim süreçleri boyunca zaman zaman bilgiler verecek. Türker Bey, ben öncelikle sizi bir tanımak istiyorum.
İsmim Türker Atmaca, makine mühendisiyim. on dokuz yıldır bu fabrikada çalışıyorum. Son altı yıldır da son montaj bölümünde grup müdürü olarak çalışıyorum.
Şu an kaynak bölümündeyiz. Aracın, yani kabinin iskeleti aslında burada ortaya çıkıyor ve buradan boyahaneye gidiyor. Arkamda gördüğünüz makineler de şu anda iskeleti, yani bizim takip edeceğimiz ürünü oluşturmaya başladı.
Yaklaşık olarak bir kabinde üç bin beş yüz adet punta atıyoruz.
üç bin beş yüz punta atıyoruz.
Evet.
Ee, burada
otuzdan fazla robotumuz çalışıyor. Taşımaları istasyonlar arasında A G V dediğimiz Autonomous Guided Vehicle'larla gerçekleştiriyoruz.
yapıyoruz. Onları da çok merak ediyorum.
Fark ettiyseniz punta geldi. O yüzden e, gözlüklerimiz var.
Geldi. Şu an Arocs kırk bir kırk sekizimizin gördüğünüz gibi iskeleti oluşmaya başladı.
<laughs>
Şimdi bizim Arocs kırk bir kırk sekizimiz de beyaz olacak muhtemelen, değil mi? Boyahaneye gitmeden.
Genelde müşterilerimiz inşaat araçlarında beyaz rengi tercih ediyor.
Evet. Beyaz tercih ediliyor. Yani sürpriz bir renk değil. Buradan dediğim gibi işlemi bittikten sonra boyahaneye gidecek ve oradaki işlemlerinin ardından da artık iç süsleme ve iç montaj dediğimiz bölümde biz görüşüyor olacağız. O büyük devasa saclar kaynak hattında puntalandı, birleştirildi ve aracımız yavaş yavaş oluşmaya, yani dışarıdan baktığınızda bitmiş bir kabin haline almaya başladı. Biliyorsunuz kaynak hattından sonra öncelikle boyahaneye gitti. Boyama işlemleri çok hassas olduğu için oraya çok fazla giremiyoruz. Çünkü orada boyayı bozabilecek en ufak bir dışarıdan madde bile içerideki işlemleri sıkıntıya sokabiliyor. Boyahane işlemlerinden sonra da burada araçların siparişine göre iç süsleme ve kabin montaj hattına geldik. Burada aracın içindeki işte koltuk döşemeleri, koltukları, iç döşemeleri, direksiyonu, camları, aklınıza gelebilecek bütün içerideki malzemeleri burada aracın içine yerleştirecek ve bir sonraki hatta araç üretilmeye devam edecek. Şimdi isterseniz buradaki süreçleri aşama aşama ilerleyelim. Şimdi aracın taşıma kapasitesi ve motor gücünü belirten rakamların yapıştırıldığı, aslında tip sheet denilen rakamların yapıştırdığı bölümdeyiz. Bu bölümde gördüğünüz gibi arkadaşımızın elinde tuttuğu kırk bir kırk sekiz numarası birazdan aracın üzerine yapıştırılacak. Aracın tip shield'i gördüğünüz gibi üzerine yapıştı. Dediğimiz gibi burada kırk bir ton, yani aracın taşıma kapasitesini belirten, burada da dört yüz seksen beygir yani aracın gücünü belirten işaretlerimiz yer alıyor. Aracın iç süsleme ve kabin montaj hattındaki işi artık bitti. Birazdan arkamda gördüğünüz otomatik yönlendirmeli araçla diğer tarafa, yani montaj holüne gidecek ve e, orada da işlemlerine devam edecek.
Montaj holüne gönder- sevk edeceğiz.
Bu arada şu araç çok enteresan. Buradan bir tane varmış fabrikada. Nedir bu? Ne yapıyor şu anda?
Bu araç bizim A G V dediğimiz Autonomous Guided Vehicle, yani kendi başına hareket edebilen taşıma araçları. Biz bu holde üretmiş olduğumuz süslemeli kabini aracın üzerine yüklüyoruz ve o kendisi rotasını e, takip ederek diğer holün girişinde montaj yapılacağı yere kadar götürüp orada durmakta.
Bunun üstüne yüklüyor. Yani bu koca koca kabini alıp koyacak.
Bütün bu süreci kendi başına yürütmekte. Evet.
Yani koyulacak buraya. Bu kendi gidecek.
Bizim arkadaşlar yükledikten sonra ona go diyecekler. Go dedikten sonra o kendi başına holün dışına çıkacak, belli bir rotayı takip edecek ve diğer holde montaj noktasına kadar kabinimizi sevk edecek.
Şu an kabinin ağırlığı yaklaşık olarak iki ton civarında bir şey, böyle bir otonom taşıyan böyle bir aracı ilk kez gördüm.
<laughs> iki ton civarında.
İsterseniz devam edelim. Şu anda gördüğünüz gibi kırk bir kırk sekiz kodlu aracımız buranın üzerine konulacak ve gerisi de artık bu otonom araçta olacak.
Bu tarz otonom araçlar aşağı yukarı ne kadardır kullanılıyor endüstride, fabrikalarda?
Bu aslında bizim grupta ilk uygulama. O yüzden burada biz ona proof of concept diyoruz. Yani ilk kez denendi Türkiye'de. Bizim şirket için söylüyorum tabii ki. İki yıl önce kadar devreye aldık ve gerçekten birçok firma için de uygulama açısından bir örnek oluşturacak bir çözümümüz.
Peki bu araçtan önce işler nasıl yapılıyordu? Ve ne kadar bu iş
Bu araçtan önce bir çekiciyle bir şoför bu araçları kendisi takarak götürüyordu, sürerek. Orada belli noktaya, montaj noktasına bıraktıktan sonra tekrar boşlar alıp geri dönüyordu. Ama artık şu anda bunu insan gücü olmadan yapabiliyoruz.
olmadan yapabiliyor? Evet, şu anda aracın iç süsleme ve kabin montajı hattındaki işi bitti ve bir sonraki alana doğru gördüğünüz gibi otonom araçla gidiyor. Kabinimizi otonom aracımızla evlendirme dairesine yolladık. Ama işin bir de şase boyutu var. Çünkü bu araçlar hem şase hem kabin olarak orada birleşiyor. Şasi de burada özel bir sistemde lazerle siparişe göre oluşturuluyor değil mi şu anda?
Aslında lazerle yaptığımız şey kompleks parçaların takılacağı bölgeleri lazerle işaretliyoruz şase parçasının üzerine. Bu şekilde çalışanların hata yapmasını önlemek için bir önden bilgi vermiş oluyoruz.
Şasenin de buradaki işlemleri tamamlandı. Yarda oradaki içerideki bütün sinir sistemi parçaları tamamlandı ama burada bir fark var. E, şase aslında ters inşa edildi ve burada düzeltiyor değil mi?
Evet.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Üretim kolaylığı ve parçaların montaj kolaylığı açısından şase ters olarak üretiliyor. Daha sonra araç konumuna getirmek için arkada görmüş olduğunuz taşıma sistemini taşınırken döndürülüyor.
Döndürülüyor ve oradan devam ediyor.
Artık tam araç konumunda bir şaseye sahip oluyoruz.
Evet, şu anda şasemiz hazır. Değil mi?
Şasemiz şimdi dönecek ve hazır olacak.
Dönecek.
Son montaj hattına bırakılarak montaj süreçlerine devam edecek.
Dönmek için burada da özel bir alan var. Burada tam oraya bağlanmadan dönüyor ve oradan montaj kısmına devam ediyor.
Evet. Güvenlik açısından kimsenin girmemesi için de otomatik alan tarayıcı ve sensörlerle e, kimsenin içeride olmadığını ya da herhangi bir taşıma aracının olmadığını da kontrol ediyor ve ona göre şasenin döndürülmesine izin veriyor.
Evet. Biz de bayağı uzaktayız şu anda. Olmadığını ona göre şey yapıyoruz. Evet, şu anda şasemiz döndü. Montaj için hazır. Biz de oraya doğru geçelim yavaş yavaş. Kabinimiz iç süsleme ve montaj hattından biliyorsunuz otonom araca yüklendi ve bu bölüme geldi. Bu bölümü birazdan anlatacağız zaten. Şu an ama biz kabini kenara koyduk. Çünkü burada yapılacak birkaç işlem var. Burası otomobil üretim hatlarından biraz farklı işliyor. Burada birkaç farklı şey var. Şase var, motor var, kabin ayrı yükleniyor. Bunları da en iyi anlatacak bize isim burada zaten. Birazdan konuşacağız ama şurada gördüğümüz gibi bizim burada dört yüz seksen beygirlik motor var demiştiz ya. O motor bloğuyla beraber soğutması, işte şanzımanı hepsi burada bir power pack birleşiyor burada. Ve buradan da şaseye aktarılıyor değil mi?
Evet.
Şaseye konuluyor.
Üretim sıralamasında şase üretim sıralaması, kabin üretim sıralaması ve motor ön montaj sıralamasına göre senkron bir şekilde üretim gerçekleştiriliyor ve PowerPack grubumuz birazdan ait olduğu şasenin üzerine bırakılacak ve montajı gerçekleştirecek.
Şaseye bırakıyoruz.
Sonra da kabin geliyor üzerine.
Evet. Bu e, motor grubu aslında nişan gibi oluyor.
Evet.
<laughs> Evlendirmede kabini bıraktığımızda artık tam bir araç haline gelmiş oluyor.
Aynen. Şimdi üretim süreçlerinde kullanılan bir kelimedir evlendirme. Otomobil üretirken de öyle ama burada dediğim gibi iş biraz daha iki yönlü, hatta belki üç yönlü ilerlediği için hani böyle bir nişan evlendirme gibi oluyor değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Evet. Ama zamanlama da çok önemli.
Kamyonun içinde var.
Değil mi?
Kesinlikle.
Yani bir
Her şey belli bir üretim zamanında gerçekleşmesi, belli bir saatte gerçekleşmesi gerekiyor ki o senkronite sağlanabilsin.
yani arkadaşlar hani buradaki motorun tamamen birleştirilmesi, işte şaseye oturtulması ve kabinin oradan oraya gelmesi aslında çok büyük bir hani bütünün parçası ve hepsi tam zamanında olması gerekiyor. Şimdi de birazdan motoru şasinin üstüne yerleştirecek buradaki hattı. bin sekiz yüz kilo gibi bir şey. Görüyorsunuz değil mi aracın motor bloğu, soğutması, kalbi burası.
Aracın kalbi burası.
Şu anda aracın kalbi şaseye yerleştiriliyor aslında değil mi?
Evet.
Evet. Ve bunu da gördüğünüz gibi hani birçok e, üretim prosesinde olduğu gibi yukarıdan sistemle beraber devam ediyor.
Evet.
Burada kaç farklı motor görüyoruz biz? Yani şimdi dört yüz seksen beygir okey. Birazdan arkadaşımız Burak da test edecek. Kaç farklı motor e, çıkıyor banttan?
Yani çok e, geniş bir soru çünkü aslında müşteri isteğine göre çok değişiyor.
Ne? Değişiyor değil mi? Hı hı.
Yani ürettiğimiz araç tipine göre aynı araç tipinde beş altı farklı motor seçeneği bile sunabiliyoruz müşteriye.
Çünkü burası, evet çünkü burası sadece Türkiye'ye üretim yapan bir tesis değil.
Müşteri isteğine bağlı olarak belirleniyor.
Burası Mercedes-Benz Truck'ın aslında dünyadaki en önemli üç fabrikasından birisindeyiz. Buradaki üretimin önemli bir kısmı işte başta Avrupa olmak üzere değil mi? Birçok ülkeye ihraç ediliyor.
Avrupa.
O yüzden de birçok farklı motorun, birçok farklı gövdeyi e, müşterinin isteğine göre biz görüyoruz.
Müşteri isteğine göre gerçekleştiriyoruz.
Şimdi bizim de Arocs kırk bir kırk sekizimiz şaseyle buluştu. Biraz da oraya bakalım. Ardından da devam edelim isterseniz. Arocs'umuzun dört yüz seksen beygirlik motoru da burada şasiyle birleşmek üzere. Yani bir nevi nişan yapmak üzere. Ardından da kabinle evlenip yoluna devam edecek. O güzel konuştum ha. <laughs> Arocs kırk bir kırk sekizimiz kabin o taraftaydı. Motor işlemleri tamamlandı. Şasi geldi. Şasi motorla birleşti ve şimdi kabinimiz yavaş yavaş burada evleniyor.
Evlendirme istasyonu, <laughs> evlendirme istasyonuna geliyor.
E, evleniyor değil mi? Artık imzaları atıyor bundan sonra.
Evet.
Gördüğünüz gibi yine yukarıdan geliyor ve burada şasenin üzerine konumlanacak.
Kabinle birleşmesi gereken şaseden gelen bazı tesisatlarımız var. Ana taşıyıcı bağlantılarımız var. Bunların hepsi tanımlanan iş adımlarına göre arkadaşlar tarafından yapılacak. Daha sonra ilk bağlantı yapıldıktan sonra zaten taşıma vincimiz yukarıya doğru gönderecek. Ondan sonra artık birleştirme işlemi ileriki süreçte devam edecek.
Gönderecek. Devam edecek buradan sonra.
İlk ana taşıyıcılar bağlandıktan sonra, güvene alındıktan sonra bağlantı vinç grubunu, ona özel bir ismi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu göndereceğiz yukarıya, tekrar diğer e, kabini almak üzere dönecek.
Diğer kabinleri alacak. Şu an gördüğünüz gibi
Ring şeklinde çalışıyor bu vinç sistemi. Bunlar ana taşıyıcı bağlantılarımız.
şu an taşıyıcı bağlantılar gördüğünüz gibi üç büyük somon şeklinde hem sağda solda birleşiyor. Aracımız evlendi ve biz de üretime devam ediyoruz.
Our task mainly is to produce trucks. Uh, therefore, the whole plant is designed in, in a way to do this. Means that from the very beginning, I call it the welding shop. We built up the cabin of the truck. We weld it. We did this from supplier parts. These parts, we get some parts of Germany, some parts from Turkey. For us, very important to get most of the parts from Turkey. It's good for the Turkish economy. Uh, so we welded to a cabin. This cabin will be brought to what we call a paint shop. Get some corrosion protection, some cataphoresis dip. Later on, we put it on some conveyors and bring it to the final uh, coating. Uh, we can, how to say, at the moment produce more than two hundred different colors, depends on the customer request. Painted color will be brought to the next line we call cab trim line, where all the interior and exterior, exterior parts uh, will be put to the, to the truck. Example is we put the dashboard, tachograph and so on. We put different beds, yeah, for the customer requirements, some fridges. All this will be equipped. Exterior example is the mirrors, or the more modern variant, the mirror cam. Yeah, we have mirror cam, so we don't have a mirror, just a camera. This will be put to this cap. And when the cap is finished, it will be brought to our main assembly line. In parallel, we build up the chassis. The chassis is just some iron carriers and put together with tubes and axes and all these things, what we call chassis. And after painting, it will to come together with the cabin and build part of the truck. Next step is it will come together with the drivetrain, motor and gearbox already waiting. And I think you saw in the what we call marriage, the motor, the chassis and the cabin is coming together. And then mechanically we have a truck already. We assembled tires, flaps and so on. So mechanical is finished. And at the end of our assembly line, it will make alive. Make alive means we, we do a so-called flashing. We have more than ten control units, small computers in this truck. All this will be programmed with actual software, and then it starts to be alive. Heart is beating, you know? Then we turn the key and it works. So, and then it's brought to what we call finish area for some final rework and finishing and making customer ready.
Şimdi kamyonumuz tüm üretim süreçlerinden başarıyla geçti. En son son montaj hattında da işi tamamlandı. Çeşitli yol testleri yapıldı ve artık gördüğünüz gibi arkamızda. Peki neden buradayız? Burada da çok ilginç bir test yapılıyor. Bu testin ismi yağmurlama testi. Burada birazdan göreceğiniz alanda araç beş dakikada tam beş ton suya maruz bırakılıyor. Yani adeta bir yoğun yağmur simülasyonunun içerisine giriyor ve buradaki amaç da sizin de tahmin edeceğiniz gibi aracın sızdırmazlık, yani kabin içine su alıyor mu almıyor mu gibi testlerinin yapılması. Bunun ardından da artık araç teslimata hazır hale geliyor. Şimdi isterseniz gelin birlikte bu teste de girelim. Muhtemelen böyle bir teste girecek Türkiye'deki ilk kişilerden biri olacağım için çok da heyecanlıyım. Dediğim gibi buradaki testin amacı aracın, yani kabinin içine su sızıyor mu sızmıyor mu bunun kontrolünü yapmak. Ee, şu an burada dediğim gibi yaklaşık beş dakikada beş ton suyla aracın sızdırmazlık kontrolleri yapılıyor. Tabii test yeni başladı ama bir problem gözükmüyor. Evet, şu anda su testimiz artık yavaş yavaş sona erdi. Bu testin ardından da aracımız artık hazır hale geliyor. Bu arada Arocs'la kısa bir sürüş de ben yaptım. Çok az tabii ki buradaki imkanlar dahilinde ve şimdi aracı artık Burak'a teslim etmenin zamanı geldi. Aslında ayrılmak da zor. Çünkü bütün süreçlerine bugün beraber dahil olduk. Kapıyı da kapatayım şöyle. Aslında ayrılmak da zor. Bugün e, Arocs'un bütün üretim süreçlerine beraber dahil olduk. Bu aracı aslında bugün beraber üretmiş olduk. Şimdi araçla ufak bir test yapacağız. Biraz da aracı anlatacağız. Bunu tabii ki sevgili Burak anlatacak. Merhaba Burak.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldin.
Autobox'tan herkese. Şimdi sabahtan beri bu araçla birlikteyiz.
Evet.
Artık yani doğuşuna şahit olduk. Ben şasi numarasını dövme mi yaptırsam acaba diyorum.
Aa, olabilir aslında. Belki şasi numarası alıp ama bir güzel hatıra fotoğrafı çekelim en son, değil mi?
Tabii ki.
Şimdi ben burada lafı fazla uzatmadan e, test sürüşü için Burak'a bırakıyorum. Üzülerek bırakıyorum. Biraz da içimde artık bir bağ oldu. E, Arocs'u ve ardından e, yavaş yavaş kapanışı yaparız seninle beraber. Çok teşekkürler.
Haydi sürüşe.
Haydi görüşmek üzere.
Şimdi sürüşe geçmeden önce Arocs nedir? Arocs, Mercedes-Benz'in inşaat grubu modellerinin adı. Bugünkü konuğumuz kırk bir kırk sekiz, sabahtan beri zaten birlikteyiz. Özelliklerine çok fazla girmeyeceğim. Arocs modelleri tabii ki farklı farklı kasa tipleriyle, çekiş tipleriyle, motor tipleriyle sunuluyor müşteriye. Bugün burada konuğumuz olan modelse on iki nokta sekiz litre hacmi, dört yüz seksen beygir gücüyle sekiz çarpı dört kırk bir kırk sekiz. Haydi sürüşe. Halil Hocam Mercedes'te eğitmen.
Bu otomatik bir araç. Ayak frendeyken evet marş yapıyoruz.
Frende.
Aynen. Bir daha çevirin. Tam çevirin. Ha, aynen o şekilde. Ayak frende olacak. Çevirdiniz mi?
Yani daha biz çalıştırmayı beceremiyoruz.
Yani bunda dört çeşit vites var. A ekonomi var, A var, A power var ve manuel var. O vitesleri dahi şoförlerin çok iyi bilmesi lazım.
Tabii hangisini nerede kullanacağı, hangi yükte.
Hangi yol şartlarında hangi vites modunda kullanacak, hangi yükte.
Mesela dörtten yediye geçti şimdi.
Heh, neden boş? Üzerinde yükü algılamadığı için direkt yediye aldı.
Evet.
Ee, o şu an düz yolda olduğu için bizim A ekonomide kullanmamız gerekiyor. Bak A ekonomi.
Evet. A off-road dedi.
Ha, A ekonomi burada.
A ekonomi.
Eğer biraz rampa görürsek A, eğer çok dik rampa görürsek offroad.
Evet. Off-road.
Ee, karda, buzda, inişlerde özellikle manuel almamız gerekiyor.
Ee, zaten bunlar
Komuta bizde olması açısından.
tabii.
Çünkü bu araç yolun karı buzunu hissetmez. Öyle bir durumda gerekirse manuel alacağız.
Off-road olmasının özelliği de zaten şantiyelerde falan da bu sıkça kullanılacağı için.
Aynen öyle. Aynen öyle. Geri vitesi de dört, dört vitese çıkabiliyorsun. Yani dörde kadar çıkabiliyorsun. R bir, R iki, R üç ve R dört yapabiliyorsunuz. Bu da önemli. Yükledik.
Yani bunun bir otomobil testinde olduğu gibi tek tek bütün özelliklerini saymaya gerek yok. Zaten bu bütün kontrolleri, testleri bittikten sonra bizim sürüşümüze açılmış bir araç.
Aynen. Hı hı.
Biz de son testini AutoBox olarak yapmış olalım dedik.
Aynen öyle.
Evet, şimdi burada artık duruyoruz.
Aynen öyle.
Aksaray Mercedes-Benz Kamyon Fabrikası'ndan bu haftalık bu kadar. Sabahtan beri birlikte olduğumuz, doğuşuna şahit olduğumuz kırk bir kırk sekizde sürüşümüzü tamamladık. Halil Hocama çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sunduğu için.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Yine Mercedes yetkililerine de çok teşekkür ediyoruz. Haftaya başka bir konu, konukla, otomobille görüşmek üzere. Hoşça kalın.